Bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi Macron, bu seçimler var biliyorsun Fransa'da. E, bu, bu süreçte Putin'le zaman zaman telefon görüşmesi yapıyor. İşte bir biçimiyle. Hatta biliyorsun iki bin on dokuzda Macron'un şöyle bir cümlesi vardı. E, NATO'nun ölüm orucu, şey özür dilerim. E, ölüm, beyin ölümü beyin ölümü gerçekleşmiştir, gerçekleşmiştir diye iki bin on dokuzda bunu biz T R bir ekranlarında da anlatmıştık.
Ölümsüz. Evet.
E, be, beyin ölümü gerçekleştirmiştir, gerçekleşmiştir diyen Macron'du. Şimdi diyorlar ki seçimde bu avantaja dönüştürecek falan diyenler de var. Şimdi nasıl bir yerde yaşıyoruz? Kimin eli kimin cebinde? Neye göre değerlendiriyoruz? Almanya bile ya, Almanya bile şimdi yani gerçekten adeta silaha, yani yüz milyar e, bilmem ne kadar para ayırdığını silaha, işte örgütlenmeye, yok işte silahlanmaya falan filan demeye başladı.
Alman, Alman anayasasında bu tür şeylere karşı tedbir var. Yani hatırladım.
Evet, evet ama yani buna rağmen yeni ilk de ilk kez bir bu bu olayla bir bununla birlikte aslında A B D A B D aslında A B D'nin kucağına hepsini çekmiş oluyor. A B D bu işte aslında çok böyle kazançlı çıkan A B D emperyalizmi oldu derim. Ne dersin?
Tabii bu arada dediğim gibi e, kendi yaptığı pek çok şeyi mübahlaştırdı bu arada. Yani doğallaştırdı. Yani Irak'a girişini artık kimse sorgulamıyor, tartışmıyor. Başka şeylerin baskısı altında kaldı bu. Libya'da neler oluyor, neler yaptı on yıllık süreçte onu hiç sorgulanmıyor. Suriye'deki varlığı sorgulanmıyor. Yani birçok yerde bölgede yaptığı katliamlar, hatta Yemen, Yemen, Yemen'de hala bir sürü bombardımanlar yapıyor, bilmem neler yapıyor, bir sürü insanın katledilmesine olanak sağlıyor. Bunlar falan öteki öte, ötelendi. Şimdi temel şey de e, Ukrayna ekseninde ki Batı'da ilk defa böyle bir savaş oluyor biliyorsunuz uzun bir e, aradan sonra e, bu kadar e, insanların doğrudan içinden içinde olduğu. E, onun için de gündeme geldi. E, Ukrayna-Rusya savaşı e, belirler duruma geldi, oturdu. Gündeme oturdu. A B D de bundan hem politik olarak çıkar sağlıyor hem de e, bir sürü şey olarak sağlıyor. Maddi olarak şey sağlıyor. Habire silah satıyor mesela. Veriyorlar habire. Sağa sola silahlar gidiyor. E, ne vermiş? E, tabii şey e, çok fazla üst üste haber olduğu için e, çoğunu şey yapamıyor. Birçok ülke Ukrayna'ya silah verme kararı aldı mesela. E, Stinger füzesi verecekmiş. İşte Polonya, e, Bulgaristan falan işte onlar şey verecekmiş. Eski ellerinde kalan e, İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış gibi silahlara vereceklermiş falan. Saçma sapan bir şey var ortada. İki, bunlar
Bu, bu, bu peki bu arada onuncu gününde yani savaşın gerçekten yani e, yani aslında bir, bir, bir biçimiyle Putin'in de açıklamaları var. Diyor ki Batı'nın Rusya'ya yönelik olarak yaptırımları savaş ilanına benzetiyor. Buna benzer açıklamalarda bulunuyor Putin. Yani bu nereye gider sence? E, ne olur e, Ömer?
Bence Zelenski kısa bir süre sonra ya kaçacak ya bir şey olacak. Başka yolu yok bu işin. Yani Ukrayna'ya barış gelebilmesi için ve bölgeye barış gelebilmesi için bu faşist zihniyetin e, şeyden uzaklaşması gerekir. İktidardan uzaklaştırılması gerekir. Daha demokratik, daha e, uzlaşmacı bir yönetimin ve ötekileştirmeyen, farklılıkları benimseyen, kabulleyen bir yönetimin şeye gelmesi gerekir. İktidara gelmesi gerekir ki orada, o bölgede iki halk e, barış içerisinde yaşasınlar. E, bunu da çok fazla Zelenski'nin götürebileceğini ve taşıyabileceğini zannetmiyorum. Zaten ne bu e, siyasal birikime sahip birisi. Yani geçen programda biraz bahsetmiştik. Nasıl gelip de oraya oturduğunu, yani bir diziden hareketle oluşturulan bir kahraman tarih öğretmeni rolünün e, neydi? Halkın neydi? Bir dizi vardı ya.
Yani değil, evet. Yani bu herifle ilgili değil mi? Bu Zelenski ile ilgili diyorsun.
Onun bir dizisi vardı. Diziden çıktı ya bu. Halkın neydi?
Ya onu da destekleyen aslında şeyin çok ünlü bir iş adamı, orada paraları götürmek isteyen bir iş adamı allayıp pullayıp getirdiler Ukrayna'nın Ukrayna'nın başına.
Halkın
Yani darbeyle aslında iki bin on dörtteki o süreci biliyorsun. Darbeyle gelmiş yani bu kadar basit ve bir şey, net bir süreç yani.
Yani sonraki süreçte e, Ukrayna'nın belli bir kesiminin seçimlere, belli bir kesiminin seçimlere katılmadığı bir seçim sonrasında iktidara geldi, bu kadar oy aldı geldi.
Bunu da biliyorsun. Bu arada
Yani e, ne Donbas bölgesi ne e, şey bölgesi e, ne o? Lugansk bölgesi var. E, birkaç tane bölge var. Yoğunlukla Rusların yaşadığı. İki, Kiev merkezde de Rusların yaşadığı belli bölgeler var. Oraların hiçbiri seçime katılmadığı, protesto ettiği bir süreçte bu geldi. Ee, yüzde ellinin üzerinde oy alarak seçildi. Halkın hizmetçisi, evet. Yani düşün, yani aslında çok ilginç, dünya tarihi açısından da ilginç.
Ha,
Bir tane dizi oynuyor, Halkın Hizmetçisi. Burada işte bir tarih öğretmeni despotik bir yönetime karşı e, halkın çıkarlarını savunuyor şeyde, dizide. Bunun başrolünü oynayan adam işte bu birkaç yıl sürüyor. Sonra bunu partiye dönüştürüyor. Bakıyorlar etkisi çok büyük halk üzerinde. Partinin genel başkanı da bu dizinin başrolünde oynayan Zelenski oluyor. Ee, bir süre sonra e, seçim süreci başlıyor. Bu parti seçimlere katılıyor. Televizyonla var olan Zelenski bu seçim sürecinde televizyon hiç kullanmıyor. Yani hiç televizyona çıkmıyor, canlı yayına katılmıyor, tartışmıyor, etmiyor. İşte afişler, billboardlar ve reklamlarla e, rakip adayıyla da hiç karşı karşıya gelip tartışmadan adaylarıyla da e, bir bakıyorsunuz seçimler alıyor ve bütün şeye e, Ukrayna'ya e, Cumhurbaşkanı, devlet başkanı seçiliyor.
İlginç bir süreç. Yani
Tabii bu, bu, bu süreç gerçekten ilginç ama bu arada da tabii peki Türkiye'nin durumu açık. Ee, eskiki gibi diplomatlarımız da böyle e, yok. Önemli diplomatlar, ben de bir gazeteci olarak yıllarca büyükelçileri izlemiş bir gazeteci olarak, kırk yıllık bir gazeteci olarak bunu söylemek isterim. Şu anda ortada gerçekten böyle e, liyakatlı, bu işleri bilen, e, yani sen de izliyorsundur, izliyorsun, e, görüyorsun. İşte eski büyükelçilerin yaklaşımlarını işte e, uzak tutma, biraz objektif olma. Artık o ortam da yok Türkiye'de, onu da görüyoruz. Peki tercih noktasında ne olur? Montreux, Montreux diyorlardı. yüz dört generali e, gittiler, yargıladılar. Tam savaşın başladığı gün mahkemeleri vardı. Yani bunu bir kez daha söylemiş olalım burada. E, tam o noktada ne olur? Yani Türkiye nereye tercihi ne olur? Yani aslında keşke, yani ne, ne, nasıl değerlendiriyorsun?
şimdi zaten belki de ilk defa A K P tarihinde bir doğru tavır almıştı. Onu taşıyabilseydi. Yani biz iki tarafa da eşit uzaklıktayız deyip savaşın dışında tutan kendisini bir tavır almıştı. Daha ilginci Ethem Bayraktar bir Rus televizyonuna çıktı geçen gün.
Evet.
Çok ilginç açıklamalar yaptı yani.
<laughs>
Yani ve yani Rusya, Rusya Rusya'ya gidecekmiş herhalde. Perinçek'le birlikte gitti mi? Gidecek mi falan.
Kendi gitti orada açıklama yaptı Alman Rus, Rus televizyonuna, yani NATO bilmem nedir falan filan, ta zamanında bilmem ne diye eski Perinçekçi.
Şimdi biliyorsun Ethem Sancak eski e, Perinçekçilerden yani TİKİPlilerden.
Evet.
E, Perinçek'in ilk örgütü TİKİP'tir biliyorsun. İşçi Köylü Partisi falan. Bunların eski kader birlikleri de var. Adamın sol damarı mı kabardı ne olduysa e, birden yani he?
Paranın damarı kabarmış olmasın Ömer. Biraz biliyorsun Ethem, paranın damarı kabarmış olmasın. Ethem Sancak da biliyorsun.
Ama paranın damarı, damarı kabarır ama Tayyip'e rağmen yapamaz bunu. Şimdi ben yani Tayyip'ten izinli yapmıştır muhtemelen diye düşünüyorum. Yani ona rağmen yapmamıştır. Ben söyleyemiyorum bari ben sen git de Putin'i kızdırmayalım falan demiştir e, açıklamaya. Biz yaparsak biz Amerika'yı kızdırırız. Zaten kızınca da bana çok kötü laflar ediyorlar. E, elimdeki belgeleri açıklarım, yok banka hesaplarını ortaya koyarım gibi Amerikan yönetiminden tehditler alıyorum. İyisi mi sen git, e, kırıp dökmeden böyle bir açıklama yap, desteğimizi ifade et demiş olmalı ki Ethem e, Sancak böyle bir açıklama e, yapma şeyi duydu. İlginç tabii Türkiye'de dediğim gibi Türkiye'nin tavrı, Türkiye'deki iktidarın tavrı demek gerekir. Çok ilginç, önce e, eşit uzaklıkta e, kaldıklarını söylediler.
Çok güzel bir cümlenin arkasından bir izleyicimizin yorumunu söyleyeyim sana Ömer. Turgay Kurtbeyoğlu diyor ki Recai Bey diyor sadece Karantina T V katılımcıları için demiyorum diyor. Katılımcılarınız A B D ve Rus taraftarı gibi konuşmuyor. Bu anlamda hepinize teşekkür ederim. Söylemleri tutarsız bir iktidar var diyor. İlginç ama yani bu gerçekten bizim hani objektif olmak Böyle bir şey herhalde.
O, o, Onu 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 belirteyim istemiştim ben. Yani ilk defa bir doğru bir şey, yani bence doğru bir tavır almıştı. Yani biliyorsun bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir. Ee, bu saatin çalışıyor olmasından dolayı değildir. Yani her gün işte bir on saat on ikinin her gün olması gibidir on ikide durduğunu düşündüğümüzde. Yani kendi dışındaki gelişmelerin e, <laughs> sizi doğru gibi göstermesinden dolayıdır. Yoksa sizde bir hareket yoktur. Siz zaten durmuşsunuzdur gibi. İlk defa böyle bir lan işte iyi gidiyorlar falan dediğimizde tabii potturacaklarını, bir taraftan kayış atacağını biliyorduk. Çünkü götüremezler. Çünkü biat kültüründen geliyorlar. Çünkü A B D emperyalizminin iktidar yaptığı bir yapılanma ne kadar karşı durabilir? Haytuç çeker sonra biat eder gönderir. Nasıl ki rahip olayında gördüysek, nasıl ki işte e, bu Afrin'deki şeydeki e,
Uçakla gelip götürürler diyorsun değil mi? Uçağa gönderirler. Tamam, bir gecede karar verir.
çok olay
Yargı, margı, işte yasama, yürütme, yargı bilmem ne falan filan. Bunlar önemli değil.
e, bir de ağır hareket hakaretlerle e, götürürler. Yani Trump'ın yaptığı hakaretleri unutmamak gerekir. E, çok ciddi tehditlerle götürürler. Neyse bu tabii şey karakteristik özelliği bizim iktidarı. Çok fazla üzerinde durmaya gerek yok da. Ama şunu belirtmek gerekiyor.
Peki bu, bu arada bu, bu arada e, yani tabii pek Suriye'den bahsedilmiyor tabii. Sonuçta hani öyle bir gidişat da var ama orayla ilgili bir şeyler, yani son gelişmeler var mı? Yani ne dersin, ne söylemek istersin bu süreç?
Rusya'nın intikamını İdlib'de alacağı gibi laflar var dönüyor, bilgiler var. Yani şimdi her her adım hesapsız kalmaz tabii yaşanılan coğrafyada. Ee, şimdi İdlib'deki süreç yaza doğru hareketlenecek bir süreç. Yani Suriye'de ne zaman Mart ayının işte ortalarını geçtikten sonra çatışmanın alevlendirdiği bir süreç yaşanır. Ki Orta Doğu'daki savaşlarda hep böyle olur zaten genel olarak. Ee, işte Nisan'a falan gelindiğinde, havalar ısındığında e, kıpırdanmalar başlar. Sonra e, üst boyutlu çatışmaların e, çatışmalara sahne olur Orta Doğu. E, benzeri şey Suriye'ye ilişkin görüşüyoruz. E, Suriye'deki arkadaşlarla gidip gelen arkadaşlarımız var. E, Suriye'de biraz stabil bir durum var. E, hareket, askeri anlamda hareketliliğin çok düşük olduğu bir süreç yaşanıyor. Ee, Suriye ordusu da e, yani bir abluka altına aldığı kesimlere dönük bir harekette bulunmuyor. E, karşı taraftan da böylesine bir hareketlilik yok. E, daha çok ekonomik altyapının e, düzenlenmesine ilişkin Suriye Devleti'nin adımları var. E, yeni yasalarla e, ülkeye yeni yatırımcıların girmesi, yeni hareket alanlarının açılmasına dönük e, bir sürü faaliyeti var. E, işte Şam'da kimi fuarlar açılıyor, işte birçok ülke davet ediliyor. Bu ülkelerin o, oraya katacakları şeylerle bu süreci atlatmaya e, çalışıyorlar. Yine elektrik kesintileri var e, Suriye'de. E, Şam, Halep, Lazkiye gibi büyük kentlerde belirgin oranlarda elektrik kesintileri yaşanıyor. Enerji sorunu en önemli sorunlardan birisi. Enflasyon çok önemli sorunlardan bir tanesi, hayat pahalılığı. Ki yani biz, biz savaşta değiliz, bize <laughs> yaşadıklarımız ortada. E, savaş altındaki bir ülkenin bu enflasyonu yani kontrol almakta zorlanması normal e, bu anlamda baktığımızda. Ama e, ben e, Rusya'nın e, dikkatleri biraz Ukrayna'dan uzaklaştırmak için İdlib'de bir hareketlilik içine girebileceği beklentisi içerisindeyim.